İstanbul Küçükçekmece Adalet Sarayı Açık Otoparkı'nda uğradıkları silahlı saldırı sonucu Hakkari'li iki iş adamı hayatını kaybetmişti. Hayatlarını kaybeden iş adamları Nazım ve kardeşi Ercan Sözer binlerce kişinin katılımıyla Hakkari'de toprağa verildi.
يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما.
İstanbul Küçükçekmece Adalet Sarayı Açık Otoparkı'nda uğradıkları silahlı saldırı sonucu Hakkari'li iş adamları hayatlarını kaybetmişti. Hayatlarını kaybeden iş adamları Nazım ve kardeşi Ercan Sözer, binlerce kişinin katılımıyla Hakkari'de toprağa verildi. Silahlı saldırıda hayatını kaybeden iş adamları Nazım ve kardeşi Ercan Sözer, Hakkari'de, yeğenleri Kadir Mendanoğlu ise Antalya'da toprağa verildi. Öğle saatlerinde Hakkari'ye büyük bir araç konvoyuyla giriş yapan Sözer kardeşlerin cenazesini binlerce kişi karşıladı. Devlet Hastanesi morguna, oradan da Kıran Mahallesi aile mezarlığına getirilen cenazeleri karşılayan aile fertleri gözyaşlarına hakim olamadı. Kalabalık nedeniyle yer bulamayan vatandaşlar hakim tepelere çıkarken yapılan duaların ardından Sözer kardeşler yan yana toprağa verildi. Cenaze törenine Hakkari Merkez ve il dışından aşiret liderleri, kanaat önderleri, belediye başkanları, siyasi parti ve S T K temsilcileriyle on binlerce kişi katıldı. Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri ise cenaze boyunca çevrede güvenlik önlemleri aldı.
Evet, acı bir durum. Nasıl insanlar bu hale gelir? İlginç, enteresan bir durum.